Tam bir tane A P Shaco yaptık. Hype'landık ya, dur. Let's go. A P Shaco maskesini taktım abi bu sefer. Let's go. Bak Yuşa bu sefer saldırı hızı botu alma.
Abi mide, mide <laughs>
Mide koy. Saldırı hızı botu alma. Bak biz bunlarla savaşmayacağız. Bunlar yaklaşana kadar savaşmıyoruz. Ah be ah be. W koydum önüne. Gördün mü W'nun halisliğini? Ghost'una bas, Ghost'una. Yuşa savaşmayacağız dedik oğlum. Niye savaşıyorsun? Yuşa Eri'ye vur.
vuramam abi, çok uzak.
Oğlum yemin ediyorum Erik power ya. Yuşa buna bir stun lazım. Tam.
Abi gel.
Bekle. Hayır. Yaklaşma adama. Aha!
Helal. <laughs>
Güzel. Arkadaşlar sıcağı hissettiniz mi? Bak bu dünyadaki en bozuk ürünlerden birisi. Yuşa mahvettik şu an, oyun bitti biliyor musun?
Ne aldın abi?
Yuşa tutuştur bitkinlik geldi bana.
Of çok iyi.
Var ya senin taretlerin aralarına girecekler, ben bir basacağım. Adamlar cayır cayır abi. Drop olamaz Mert ya. Sen bir yenile bence. Drop olsa başkaları da yazardı ya. Ya evde kimse yokken drop hiç yaşamadım, bilmiyorum. Hayır hayır çık çık çık. Oo. Yuşa taretleri direkt koyman lazımdı. Bak exhaust bitkinliği attım.
Adam öldü abi.
Ölmedi. Ah be Yuşam ya, sen tarıt koymuyorsun ki ama.
Hadi be.
Beni mahvettin, beni mahvettin. Kesti. Abi maskeyle sigara içerken komik oluyorum biliyorum canım.
Ben gittim şimdi.
Olsun. Sizden mi gocunacağım? İonya çizmesini aldık.
İki tane tarıt atacağım. Adamlar gelirse ulti tarıt koyacağım bir tane.
üç tane koyabiliyorsun Yuşa'cığım. Üçlü direkt bak şuraya geleceksin, şurayı döşeyeceksin.
Yo yo biliyorum.
Bak gel buraya koydum bir tane. Ben de üstüne W koyacağım. Adamlar buraya gelemeyecek. Olayımız bu yani. Şu an bunu alamıyor olmaları lazım mesela. Anladın mı? Tamam. Ulti ile koy. Exhaust bitkinlik attım. Tamam. Patla.
Öldüler ya.
Bu yani. Let's go. Tamam. İlk Power Spike yiyenleri. Çok güzel abi. İlk Power Spike geldi. Yasuo ne yaptı la? <laughs> Yasuo ne yapsın ki? Onda Fiora ultisi var bir tane. Fiora ultisi bastı. Bak. Yine sıkıntı. Bak şuradaki çiçeğin etrafına koyacağız. Adamlar bu çiçeği alamayacak. Aynen öyle.
Öldü. Bayağı. <laughs>
Bayağı alamadı bu arada. Oğlum bunlar durup durup onu kesecekler. Bekle bekle. Buraya, buraya bekle. Oğlum ne yapıyor?
Çok kötü ya. Kog'Maw piki çok kötü. Oğlum hep bize vuruyor. Yuşa hiçbir şey yapamıyoruz bak.
Harbi ya.
Yok ya. Yani Kog'Maw'ları oynuyor adamların şu an. Yaklaşamıyoruz bile. Yapıştır ya.
Öldü.
Yat lan aşağıya. Tamam onu kestik ya. Öldü. Let's go.
Huu.
Güzel. Kog'Maw çok güçlüymüş bu arada. Oha bu neymiş? yüzde ellinin altındaki rakiplere yüzde on beş daha fazla hasar verirsin. Alt etme halinde sıfırlanır diyor. yüzde on beş çok iyi bu arada. Aldım geçtim ya.
Ekstra yavaşlatma aldım ben lan.
Ekstra yavaşlatma mı? Güzel. Bunlar ne?
Hmm.
Oo oğlum bunların da kompu iyiymiş ha. Bunlar iç, bunlar birinci. Bak oraya gelecek. Geri oyna.
Bunu patlatalım mı şimdi?
Fiddle direkt ulti atarsa. Bak Fiddle direkt ultiyle gelecek bu arada. Exhaust bitkinliği attım.
Abi ben bir stun'dan çıkamadım. dört altmış stun yedim. Aa öldü şey.
Kim öldü?
<laughs> Ulti öldü. Ulti öldü. Diğerinin de canı çok az. Aha. Hadi.
E, güzel öldü o da.
Senden senden. Bitti, tek ellik canı var.
Let's go. Exhaust bitkinlik çok iyi abi. Adro'yu haritaya eklemişler Samira olarak.
Rylai aldım ben direkt.
<laughs> Güzel güzel. Bak şimdi. Kozmik hızlandırıcı alıyoruz burada arkadaşlar. Bekleme süresinde azalma her şeyimiz çünkü. yedi biriz lan bu arada.
Abi şuraya görüş atsana.
Çok iyi. Yuşa koyduk buraya. Kim geldi karşımıza? Bel'Veth'le bu. Be- bastım bastım exhaust şeyi. Patla. Öldü.
Çok iyi be.
Oğlum bu ne?
<laughs> Fazla güçlü ya.
Let's go. Baksana hiçbir şekilde gelemiyorlar ya.
Bizi keserse Kog'Maw Darius keser.
Evet. Bu arada ultin yoksa bak maç bitmeden bunları buraya unutma. Ben unutuyordum. Tamam.
O altı level oldum bir de.
Uğursuz da aldık. Bayağı iyiyiz şu an. Bayağı bayağı iyiyiz. Şu an var ya, ya bu kompa anca böyle direkt all-in giren bir şeyler lazım. Bugün videosunu attım zaten bu kompun. Yani buna direkt böyle hani tek atacaksın. Heimer'e taret kurdurmayacaksın. Heimer'e taret kurdurursan üç tane maç bitiyor. Bak şimdi benim W'm altı saniye. Adamlar hani Heimer'in taretlerini de kesemiyor. Bir tek şu an bize sorun yaratabilecek kişi Kog'Maw.
Kog'Maw.
Kog'Maw çünkü uzaktan taretleri kesebiliyor. Bu modu izlemek bence de çok daha iyi abi. Ben de yayında çok rahat oluyorum arkadaşlar. Chat'i falan rahat okuyorum. Bak geldin direkt koyduk taretleri geçtik. Bak W koydum. bir. Onu yememen lazımdı. Neyse. Bak Exhaust'u koydum direkt. Öldüler abi. <laughs> Güzel.
Kestin kestin. Kesemezsen de...
Aynen kanka. <laughs>
<laughs> Gayet güzel. Ya exhaust bitkinlik ne demek abi? Tek spell'de ilk vuruş ve kara hasat rünlerini kazanırsın.
altmış yetenek hızı geldi ona.
İlk vuruş kara hasat alayım mı chat? Yani kara hasat burada kassak ne olacak ki ya? Alayım mı? Al yazdınız hadi. Daha çok al yazdınız, o yüzden aldım. Al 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 al. Yani bence kara hasat ne kadar vuracak ki burada? Bence biraz boş ama.
Aha bunlar oynadı.
Aldım. Alma işte on saniye on beş saniye delay var ya. Tam bir sonrakine zar atarız ya. İlk vuruşla belki ulti patlarsa güzel tek atabiliriz diye aldım ama bence birazcık boş rün. Daha güzelleri var. Buff buff'tır burada diyorsun da çok daha iyileri gelebilir bak. Hayır ya. Aa, bu ikisinin ölmesi lazımdı. Bunlar bize en sorun yaratacak pikler.
on dört, on sekiz.
Oğlum iki ve iki kaldık.
Aynen.
Direkt iki vs iki kaldık. Rabadon'u aldım.
Ben Zhonya aldım abi ya vallahi.
Yük kasamayacağız ki. Bence de kasamayacağız da deneyelim. Amaç zaten yayında birlikte denemek ya arkadaşlar. Bir bakalım nasıl oluyor diye.
Abi ben yirmi level.
Sen niye yirmi levelsin ya?
<laughs> Artı bir level şeyim var benim.
Ay ben on beşim anasını satayım. Bu nasıl bir artı bir level?
Herhal şey yapıyor mesela. iki geliyor. Lux olmasa bile.
Gel gel gel. Oğlum o ne?
Oğlum adam nereden vuruyor?
Yuşa exhaust bitkinlik koydum.
Aa öldü. Öldü öldü.
Koyamadım Yuşa.
Ah be. Neyse abi sende ya. Çok hızlı taret var. Helal.
Güzel. Küreyi satsaydın keşke abi. Satarız. Şimdi satarız canım. Sıkma canını. Sıkma canını, okşa patlıcanını.
Abi pot alsaydın keşke.
Aynen öyle.
Abi şuna baksana.
Oha! Yuşa öldük.
<laughs> Öldük.
Nereden vuruyor? Yuşa gel.
Abi yok, beni sıkıştırdı herif buraya.
Yuşa ben buradayım.
Sana adam setle kesecek beni ya. Öldüm. Adamdaki hıza bakar mısın abi? Ne almış ya bu? Normal saldırıları sana sınırsız kez birikecek şekilde on hareket hızı kazandırır. Oha.
Yuşa dur.
Herifin o-
Oğlum bu ne? Bu ne? Kaçta koşuyor bu ya?
bin üç yüz, bin üç yüze koşuyor. Bu ne, çok mantıksız ya. Abi şifa aldım. Şifam var.
Ya yere sabitleme aldım.
Sadece
Yapacağım bir şey yok ya.
sadece bana veriyormuş ama.
Oğlum adam kaçta koşuyor?
bin üç yüzle koşuyor abi.
Ah pot alamadım ya. Fuck my life. Yuşa bu yani adam beş bin menzilden vuruyor oğlum.
Aynen.
Yuşa geri. Oğlum o ne? O ne? O ne lan?
Abi oynuyor. Ben oynuyorum bunu sonraki el.
O ne oğlum, o ne? Öyle bir şey mi var? Çık çık. Yuşa çık oğlum, öleceksin. Yuşa ya yani. Ama Yuşa sen de menzilini görüyorsun adamın.
Abi yok. Abi kestim bence. Hadi. Abi kazanırsa kazanıyorsun.
Yuşa beni mahvettin Yuşa. Yuşa beni mahvettin oğlum.
Sen de abi, sen de. Helal be.
Let's go!
Yes be.
Aa, işte bu. Vito. Kog'Maw ne yapıyor ya? Of.
O neydi ya?
Oğlum vallahi var ya, elim ayağım titredi. <laughs> Güzeldi güzeldi. Abi kulaklık takıyordum. Neler yapıyorsun? Oğlum bu çok iyiydi ya. <laughs> Yuşa Satsa'da shacolambaç şakası taşıdı.